Ve zorlu mücadele sonunda kazanan taraf B V B sıfır dokuz ekibi oldu. David yanımızda. David, güzel bir maç çıkardınız. Neler söyleyeceksin?
Bugün bugün gol atamadım. İyi oynadığımı düşünüyorum. Daniel'i tebrik ediyorum. Golleri vardı. İyi sonuç çıkardık. Bir sonraki maçlara bakacağız.
Teşekkür ediyoruz. Evet Arda, sana devam edelim.
Abi ben beş gol attım. Daniel'i tebrik ediyorum. Güzel maçtı.
Attığın golleri armağan etmek ister misin burada?
Attığım golleri P T K'ya armağan ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Abi çok güzel bir maç oldu. Daniel'i tebrik ederim. Uzun konuşuyorsun. Ee, Şerbetçi çok iyi oynadı. David genç yıldızımız beş milyona transfer etti. Oğlum pahalı bir transfer oldu. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Daha biz varız sanki.
Evet, e, Daniel, sen de devam edelim.
Şimdi rakibiydi. Adı Firewall olduğu için rakibin bu şarkıyı onlara dinletmek istiyoruz. İyi bir maçtı. Zaten full ses. Bir maçtı. Rakip, rakibimi tebrik ediyorum. Kazandık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben onlar, onlar şey yaparken arkadan Firewall diye bağırdım.